Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, 10-16 Mayıs Engelliler Haftası başladı. Evet, E-KPSS sınavı geride kaldı ve artık E-KPSS sınavına giren, EKPSS'ye çalışan engelli kardeşlerimiz artık ne kadar atama olacak? Yani şu an herkes bu konuyu konuşuyor. Tabii 10-16 Mayıs Engelliler Haftası Türkiye'de büyük bir etkinlikle kutlanıyor şu anda. Lakin yani biz buna şöyle diyoruz. Yani kutlamadan ziyade 10-16 Mayıs Engelliler Haftası'nda engellilerimize müjdeler verilsin. Ve Twitter'da çok güzel etkinlik başladı. Engelli Haftası'na 12.000 atama tagı açıldı. Evet, gerçekten önemli bir tag. Yani bu taga mutlaka ve mutlaka destek verelim. İnşallah bu 10-16 Mayıs Engelliler Haftası'nda da güzel bir müjde alırız diyelim. Evet, peki Twitter'daki bu tagı açan engellilerimiz neler söylüyorlar? Hemen onların yorumlarını okuyalım. Evet, Asya Duygu Özcanlı, E-KPSS 95 bin civarı engelli memur adayları Engelliler Haftası'na 12 bin atama müjdesini istiyoruz. Takımıza destek vererek atamalara destek verebilirsiniz. Evet, Engelliler Haftası kutlanıyor. Engeller maddi yönden kimseye bağımlı olmamalı denilmiş. Yine Engelliler Platformu Engelliler Haftası kutlama haftası değildir. Engelli sorunlarının dile getirilen farkındalık haftasıdır. Engelliler kamuda istihdam edilmeyi bekliyor diye güzel tag açmış arkadaşlar. Evet, engellilerimiz hep yani bu hafta gerçekten önemli bir müjde bekliyor, görüyoruz. 10-16 Mayıs Engelliler Haftası kutlama haftası değil, farkındalık haftasıdır. Evet, gerçekten doğru. Evet, Engelli Hakları Savunucuları Platformu, Sayın Cumhurbaşkanım, sizin kapınızı çalıyoruz. Engelliler Haftası'na 12.000 atama müjdesi bekliyoruz demiş. Peki Cumhurbaşkanımızın buradaki sözleri neler?
4B yani sözleşmeli statüsünde görev yapan personel için de %3 engelli çalıştırma mecburiyeti getirerek 12 bin engelli kardeşimize daha istihdam alanı açtık.
Evet, yani kota artışı gerçekten çok önemli ve yani bu sene 12.000 alımdan Cumhurbaşkanımız bahsetti. Onun üzerinde duruyorlar arkadaşlar. Evet, Engelliler Haftası'nı kutluyorsunuz. Bakıyoruz ki klasik cümlelerle kutluyorsunuz demiş Fuat Kızmaz. Evet, devam edelim. Emine Çelik, evet, Engelliler Haftası'na 12.000 atama bekliyoruz demiş. Gerçekten Emine Çelik de Türkiye'de çok önemli engelli hakları savunucularından ve Cumhurbaşkanımızın engelli vatandaşlarımıza gösterilen ilgi ve destek sosyal devlet anlayışının bir gerçeğidir resmini paylaşmış. Yine Emine Çelik, EKPSS 95 bin civarı engelli memur adayları Engelliler Haftası'na 12 bin atama müjdesini istiyoruz demiş. Evet, gerçekten yorumlar böyle akıp gidiyor. Tabii engelli diyetisyenler de takta yerini almış. Engelli diyetisyenler en az 50 kadro bekliyor. Sağlık Bakanlığı son 4 yıldır alım yapılmamasına rağmen sadece 2 kontenjan açtı. Özellikle Sağlık Bakanlığı'nın alımlarını iyileştirmesini talep ediyoruz demiş. Evet, engelli diyetisyenlerimizin de haklı mücadeleleri gerçekten önemli. EKPSS atama mücadele Twitter hesabı hayata tutunmak için çok alım istiyoruz, hakkımız demiş. Engelli öğretmen adayları da 5000 atama bekliyor. Evet, engelli öğretmen adayları da bu takta yer almış. Yani herkes bu takta el birliğinle yani bu hafta Cumhurbaşkanımızdan bir müjde bekliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani 10-16 Mayıs Engelliler Haftası kutlama haftası değil, farkındalık haftasıdır. Bu önemli. Biz de bunu hep söylüyoruz. Bakın bu Engelliler Haftası'nda sizleri ziyarete gelen milletvekilleri, bakanlar, kim olursa olsun üst düzey herkese yani engellilerimizin genel itibariyle A'dan Z'ye sorunlarını anlatın arkadaşlar. Yani sizlere tekerlekli sandalye verip ya da bir yani fotoğraf çekilip gidilmesin yani neticede. Evet, görüyorsunuz engelli diyetisyenlerin paylaşımları da çok. Evet, yani genel anlamı itibariyle yani güzel bir tak hesabı açılmış. Yani inşallah yani bu hafta yani böyle bir müjdeyi inşallah alırız. Yani bizler de Engelsiz Medya kanalı olarak, YouTube kanalı olarak, sosyal medya ekibi olarak sizleri destekliyoruz canı gönülden. Buradan da devletimize, devlet büyüklerimize sesleniyoruz. Yani bu hafta engellilerimizin böyle yüzünü güldürecek inşallah güzel haberler verirsiniz. Devletimiz büyüktür Allah'ın izniyle. Yani şu ana kadar engellilerimize her türlü desteği, hizmeti verdi devletimiz. Allah bin kere razı olsun. Evet, yine güzel bir yayının sonuna geldik. Videonun açıklama kısmında takın etiketi var. Oradan kopyalayıp Twitter'dan bulabilirsiniz. Yeni bir yayında görüşmek dileğiyle hoşça kalın arkadaşlar.